Milli voleybolcu Ebrar Karakurt yaptığı sosyal medya paylaşımıyla yine çok konuşuldu. Ebrar'ın Nasreddin Hoca heykelinin önünde dizlerinin üstüne yere çöküp verdiği poz tepki topladı. Takipçileri, "Yenilgiyi çabuk atlatmış" yorumunu yazmayı ihmal etmedi. Başarılarının yanı sıra yaptığı sosyal medya paylaşımlarıyla da sıkça gündeme gelen yıldız voleybolcu Ebrar Karakurt yine gündem oldu. Nasreddin Hoca heykelinin önünde poz verdi. Ebrar, Nasreddin Hoca heykelinin önünde dizlerinin üstüne çöküp poz verdi. Bu gönderiyi Cem Yılmaz'ın Hoca Kamon esprisiyle paylaşan Ebrar'ın gönderisine çok sayıda yorum yapıldı. Yenilgiyi çabuk unutmuş. Ebrar Karakurt'un takipçileri, Ebrar'ın Instagram hikayelerine tepki gösterdi. Başarılı voleybolcunun, milli takımımızın elenmesini üzerinden çok vakit geçmeden böyle paylaşımlar yapması eleştirildi. Bir kesim voleybol sever de bu durumu normal karşılayıp Ebrar Karakurt'u savundu.